Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, Irak'ın başkenti Bağdat'ta düzenlenen terör saldırısında 59. Tugay Komutanı Tuğgeneral Ali Hamid Geydan hayatını kaybetti. Saldırının nasıl gerçekleştirildiğine ilişkin ise bilgi paylaşılmadı. Hükümete bağlı güvenlik medya ağından yapılan yazılı açıklamada, Bağdat'ın Tarimiye ilçesine bağlı Bin Sina bölgesinde askeri aracı hedef alan terör saldırısında Irak ordusundaki 59. Tugay Komutanı Tuğgeneral Geydan'ın öldüğü belirtildi. Savunma Bakanlığı'na bağlı Ortak Operasyonlar Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada, Irak topraklarından terörün kökünü kazıyana ve onu tamamen bitirene kadar mücadelemiz sürecek ifadelerine yer verildi.